Aleyküm sayın seyirciler arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Yani en son yap kaldığımız yere devam ediyoruz. Ve kardeşim gene yanımda. Konuşsana.
Selamun aleyküm.
Sonunda konuşmayı öğrendin. Ee, burada en son şey yaptık. Ee, burası eşya sandığımız. Herkesin kendi eşyaları burada.
Ne yapayım?
Yani böyle bir sandık yaptık. Bir de taş sandığı yapmıştık.
Ne yapayım?
Öyle güzel bir şey. Şunları hepsini alayım. Biraz da blok alayım şu taş sandığından.
Ali artık demir almayı istemiyoruz biz.
Taş sandığı şu. Burada artık taş sandığı var. Evet, demir. Demirimiz zaten üç tane normal, üç tane de ham demir bloğumuz olduğuna göre artık istemiyoruz. Ben şöyle bir stek taş alayım. Şöyle iki stek alayım hatta, lazım olur. Blok.
Dur ben ham demir bloğu yapayım hepsini.
Şuraya taş koyalım. Tamam tamam tamam, bu şekilde iyiyiz. Ee, bugün tekrar mağarada gezineceğiz. Tabii ki de.
Demir görürse kalma, kendine hakim ol.
Evet, demir görürsek almayacağız.
Hakim olmayı deniyorum.
Demir dışındaki her şeyi alacağız. Yani ametist, el, elmas, lapis, altın, bakır. Bakırdan daha fazla almaya gerek yok aslında.
Dur ben şeyi komodunu yapayım. Sen geç.
Ben hızlıca yazayım ya. Sen çok yavaş yazıyorsun. Slash effect et a.
La.
Hop. Ne yapıyorsun?
Yazacaktım.
Sıfırlandı her şey. Slash effect et a night altre v c on infinity. Tamamdır.
Dur gel gel gel.
Hmm. Dur bekle bekle. Vurma vurma. Dışarı atlayacağım.
Dur. Enderman'i lan blok aldı. Çıktı mı?
Geldi blok geldi.
Hayır o değil.
Ha, Ender Pearl.
Hı hı.
Gelmedi.
Ay ne biçim.
Bu şüpheli çakıl mı lan, bir dakika. Çıkılmış. Bir dakika, burada şüpheli çakıl var mı?
Şüphe çıkılırsa ne oluyor? Aa fırça yapıp.
Evet. Tüy lazım ama.
Tüy bize vardı.
Allah. Holy. Kapı. Kapıya bak.
Lan hadi siz video çekiyoruz.
Evet, gezintiye başladık. O halde bakalım. Bol bol bereket bekliyoruz. Bekliyoruz ha. Dur. Spawn point'imizi çekelim ama sen spawn point çektin mi?
Evet.
Tamam, ben gene bir yedekten hemen tekrar çekeceğim. Spawn point. Spawn point. Hop, tak çektim.
Ama bir tane de veriyor.
Tak çektim.
Hepsiyle almak istiyorum. Ya bayağı derinlere inem ya.
O halde başlayalım.
Değil mi?
Evet, çok yükseklerde takılmayalım.
Hı hı. Yükseklerle sadece demir falan var.
Derinlere inelim. Aşağılara.
Çünkü aşağılarda şeyler var. Anladım. Elmas.
Evet, aşağıda daha çok elmas var.
Derin kaynaklar. Kaşınıyor yoksa.
Tamam, öldük. Neyse dur. Hazır ölmüş.
Yüksek bir yer.
Ölmemiz iyi oldu.
Nerede? Yüksek bir yerdemiş.
Her şeyimizi yenilelim, dur. Şunu tekrar yapacağız. Effect at a night
Biz nerede doğmuştuk?
vision infinite. Ulan çöl piramidinin yanında doğmuştuk.
He, köy dağlarda.
Evet, köy de vardı yakınlarında. Doğru.
Altlara doğru gittim de pek çıkış olmayan bir yer gördüm. Heh. Bak.
Oha! Oha, bir yer buldum lan, burada magma bloğu var.
Öldüm.
Magma bloğu olan bir yer buldum.
Abi şey yapar mısın?
Dur, magma bloğu lazım olur. Toplayacağım şunları.
Hatta dur ben kendim. Ha? Ben spam point'imi çekmedim mi?
Işınlan bana, sonra eve git, spawn point çek. O lapis ve demir.
Yapma.
Lapis toplayalım hemen. Lapislerimizi. Çıkabilir misin?
Ben nerede?
Yukarı çık. Yukarıda. Çıkabilir misin?
Ya önümü göremiyorum. Nasıl çekilmeyi bekliyorsun? Nereye gideyim?
Ya görüşünü düzelt.
Hı?
Görüşünü düzelt diyorum. Yukarıda yukarıda sudan yukarı çık.
Bir dur. Şeyi öldüm. Hı?
İyi. Hmm.
Ha?
Aşağı ne var? Bir de soldan var. Sol taraftan gideceğim.
Bilmiyorum. Kim vuruyor ya?
Ben vurmadım.
Bak.
Altında magma bile olabilir mi?
İskelet vurulmuş.
Yandı. Ne iskelet vuruyor Samet?
İskelet vurdu, aşağı düştüm.
Hı.
Ben ipimi ben bunu tutuyorum. Ya ne kadar malsın.
Dur. Git.
Ben bunu tutuyorum. Bak.
Heh. Gider misin? Burada ben maden yapıyorum.
Tamam dur.
Herkes kendine.
Ben maden yanmayacağım.
Herkes İyi. Herkes kendine kasılıyor.
Anladık. A N B H T Art V Visyon on I T Lan şey varmış. Ya bir de mal büyücü ne oldu biliyor musun?
Gene demir buldum. Yeter. Heh, ne oldu? Eh, tamam, şunu da öldürdük. Bak canlar bak. Bak bir mağara, bir mağara bak.
Tamam.
Her yerden demir kaynıyor. Altın kaynıyor. Fışkırıyor böyle. Yürü lan. Eşek. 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 Ve yürüyün oğlum. Uh.
Oh lan lan. Lan full altın zırhlı iskelet var burada.
Ya bak dedim miydim? Abi sen evin yukarıda olduğunu diyorsun da. Hiç yukarıda değil.
Üf, illa kendimizi götüreceğiz ya. Dur. Hoppala. Gel.
Lan. Ne? Ne tamam.
Bak şimdi.
Ya ben gidebiliyor muyum? Ya vallahi.
Sen neyden hasar yedin?
Ya iskelet diyorum. İskelet geliyor ya. Bir şey yap da geleyim ya. Sen eve git, ben sana bir şey söyleyeyim.
Tamam dur. Bak şimdi burada ya. Bak buradayız ya. Yukarı hani. Yukarı.
Ay, orası ne?
Çıkıyorsun sudan yukarıya.
Hı.
Bir geri zekalı. Hiç beyni olmayan çocuk.
Bir. Sus.
Yani benim kardeşim de böyle. YouTube halkı.
Benim abim ne mal? Ben bana diyor, bir şey.
Ne gel hadi.
Tamam.
Suyu kapatacağım, sinir oldum. Gel. Yani yürü buradan. Bak sağ tarafa görürsün.
Abi kızma.
Allah Allah, kör.
Aa.
Kör. Aramayı bilmiyorsun. Kör. Aramayı bilmiyorsun. Kicklerim seni görürsün ha.
Onu söyleyeceğim.
Ne kicklerim seni görürsün. Neyse canlar.
E sen mi?
<clears throat> Buralara geldik. Buralara geldik. Hop açalım. Hop şuradan şöyle. Hop amatist mağarası. Hop şuradan dönüş. Oy çalım diyorum, çalım diyorum, çalım diyorum. Yine demir var. Ya demir istemiyorum kardeşim. Bu ne? Her yer demir ya.
Benimki yeşil.
Her yer demir ya.
Aa uyuyorum gel.
Şu an pek gelebilecek durumda değilim. Ya uyumana gerek yok zaten ama dışarıda değiliz. Uyumaya gerek yok. Hop burada kömür var. Hop burada full altın setli bir iskelet var. Hop burada örümcek var.
Voley. Shit. <laughs> Gel lan buraya. Hop koyduk. Hop sana. Hop bana. Bak. Bak. Oh. Öleceğim. Kalkanım kırıldı. Geliyorum. Oliş. Lan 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 lan. Öldüm. Geldim. Hadi uyuyak.
Niye yeşile geliyorum?
Yakında canavarlar var diyor. Yeşil benim lan.
Yo.
Benim.
Uydurma, ben vardım.
Yeşil benim lan. Mavi senin. Mavi.
Yo.
Mavi senin.
Önceki videoda yeşil benimdi.
Yeşil benim de.
Yo. Önceki videoya.
Ya uyuyamıyorum dur. Canavar var.
E gidebiliyorum ben.
Çünkü seninki farklı yönde. Çünkü benim yatağımın yanında mağara vardı ya. Mağaradaki canavarlar işte. Çıkabilirsem yukarıya tekrardan. Ya şu ne ya? Bu ne biçim bir ev girişi? Kır şuraları. Ha şöyle merdiven.
Hmm.
Şu tarafta, sağ tarafta canavar var. Şu tam şurada.
Bak bizi rahatsız etmeyin. Öldürdün mü?
Oh, creeper varmış, dur. Eee! Evi düzelt. Ben kaçıyorum. Ben evi koruyacağım. Kapat hemen. Kapattın mı?
Tamam, kapattım.
İki blokluk delik aç. İki, iki blokluk delik aç. Ya açma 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 açma.
Koş.
Spawn point çektim ya. Ölmem lazım. Şuradan aşağı atlayayım. Şuradan atlayayım. Şuradan atlayayım. Lan mağaraya girdiğimiz yeri buldum.
Hı?
Mağaraya girdiğimiz yeri buldum. Bak. Biz buradan bak biz buradan yuk bir dakika.
Oha. Doğru lan.
Biz buradan yukarı çıkmışız. Sonra buradan bir bağlantı bulup evet evet evet. Buradan tırmanmışız yukarı, tamam mı? Oradan da öbür mağaraya geçmişiz bak.
Ölsene.
Öleceğim dur. Buradan tırmanmışız. Buradan çıkmışız böyle. Sonra buradan öbür mağaraya geçmişiz.
Hı hı. Bu çok mağara yapamadık bu arada.
Hadi öldürün beni.
He.
Yapacağız mağaralar. Ha vur. Heh. Ben bir setlerin durumuna falan bakayım. Çöküyorlar. Hesap olmuş. Efendim.
İşiyor. Ne?
İlaçla ilgili bir şey değil. Arkadaşlar, kardeşim iki dakika ilacını içmeye gitti. Ee, ben hemen geleceğim. Ya, yani kardeşim hemen gelir. Ben de gideceğim birazdan. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle bir sıkıntı oldu minik. Ee, annem işte pasta hazırlamıştı. Onları yiyeceğiz. Ee, videoyu şimdilik e, yani bugünlük biraz kısa oldu video ama çok da kısa sayılmaz. O halde bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. O halde görüşürüz. Bay bay.